Merhaba arkadaşlar, ben Miran. Bugün sizlerle birlikte soru cevaplama oyunu oynuyoruz. İlk önce.
Evet, ben sana sorular soracağım.
Evet.
Sen de artık cevap vereceksin, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Fatma.
Şimdi başlıyorum. İlk sorumuz.
Evet.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Evet, şimdi cevabı alalım.
Ee, on bir ve on iki yaşındayım.
Evet, on bir on iki yaşları arasındasın. Peki, nerede doğdun?
Ee, İzmir'de doğdum.
Tamam. Peki doğduğun yeri seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Şu an İstanbul'dasın çünkü abinlerin yanına geldin. Değil mi?
Evet.
Evet. Peki nerede yaşıyorsun? İzmir'de.
Evet, İzmir'de değil.
Evet, doğal olarak.
Abimlerim burada olduğu için anladınız.
Evet, buraya geldin.
Evet.
Peki en sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk çok kolay. Yeşil.
Tamam.
Eskiden de mavi.
Tamam. Peki en sevdiğin üç tane spor dalı.
Aa, bir. Ee, e, bir tekvandodaydım.
Evet. iki.
Ee, futbol evet.
Futbol herhalde. Evet. üç.
Ve ve boks.
Evet. Tamam. Şimdi en sevdiğin üç yemek.
Aa, e, çiğ köfte, döner ve taco.
Evet.
Taco Mister Mister Ruş tepsi.
Evet. Zaten burada poşeti var.
E, e, e,
Yani belli zaten döner yediğini. <laughs> Tamam. Şimdi en yani annenin adı ne?
Mizgin.
Babanın adı ne?
Nezir.
Peki kaç kardeşsiniz? Üç, değil mi?
İki. Evet, üç. Ben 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 üçüncü kardeşim. Murat abim ikinci kardeş Kadir.
Birinci kardeş de Kadir abi.
Evet.
Evet.
Ve üçüncü kardeş de benim zaten. O da video çekiyor.
Şimdi. <laughs>
Ludens kanalını seyretmiyorsanız Ludens kanalını seyredin ve video like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet ve senin kanalına.
Evet.
Şimdi e, diğer sorumuza geldik.
Benim kanalıma da like atıp abone olmazsanız sizi yerim.
Tamam. En sevdiğin oyuncak ne? Üç tane söyleyebilirsin. Evet, en sevdiğin oyuncak üç tane.
Ee, birincisi W W E oyuncaklar.
Evet.
İkincisi Hot Wheels oyuncaklar. Ve üç, üç, evet.
Üçüncüsü de Five Nights at Freddy'dir herhalde. O, tamam. En sevdiğin iki veya üç tane içecek.
Aa, birincisi Fanta, birincisi soda, birincisi de kola.
Evet. Tamam. Hangi aktiviteleri seversin? Yani ne yapmaktan hoşlanırsın? Hangi aktiviteleri yapmaktan hoşlanırsın?
Ee, boks aktif şeyleri çok severim yani. U F C, evet ve ve, ve U F C, onları seviyorum.
Video çekmek olabilir belki. Peki şimdi sorularımız bitti. Senin söylemek istediğin bir şey var mı sorularla alakalı?
Ee, benim en sevdiğim şey ring. Ringi seviyorum yani içine girmeye çok telaşlandım. Boksa yazılırken de girdim zaten. O yüzden gerek yok. Hayatım boyunca hiç ringe girmedim.
Hmm, tamam. Şimdi Miran, e, başka yeni sorular yazdık biz bu arada.
Evet. Evet.
E, şimdi en sevdiğin Pokemon karakteri.
Aa, Pikachu. Pika pika Pikachu.
Tamam, Pikachu'ymuş. Şimdi çok fazla, yani YouTube'da çok fazla ünlü olmak ister misin? Herkes tarafından tanınmak ister misin?
Evet, bir milyon dolarım olsun istiyorum.
<laughs> Tamam.
O yüzden hiç bilmiyorum.
Hiçbir hiç e, bir filmde ağladın mı?
Hayır.
Nasıl ağlamadın?
Ama bir tane böyle short...
Gözlerin dolmuştur ya.
Evet, bir tane short videosunda ağlamıştım depremzede.
Depremzedeleri görmüş ve ağlamış. Tamam. Şimdi e, yine duygu. <laughs> Bence ağlamışsındır ya.
Evet. He, ağlamışım gerçekten.
Ağlamışsındır.
He.
Tamam, hemen diğer sorumuza geçelim. En sevdiğin eee
Evet.
üç abur cubur.
Aa, birincisi Cheetos.
Evet, ne? Evet, cips yani.
Evet, mo.
İkincisi
İkincisi de normal biliyorsunuzdur.
çikolata falandır herhalde.
Evet, çikolatayı seviyorum da.
Çok sever.
En sevdiğim fıstıklı çikolata.
<laughs> Benim de. Peki seni en çok ne kızdırır? Yani diyelim ki ben bir şey yaptım ve kızdın. Ne kızdırır seni?
Oyun kızdırır ya. Her gün kaybediyorum.
Oyunda kaybedince mi kızıyorsun?
Evet.
Peki kim sana ne yapsa kızarsın ona? Evet, cevap.
Ee, bir tane kuzenim vardı. O bana Tamam.
Adını verme. Tamam mı?
Bir tane kuzenim vardı.
Devam et.
Bana benim yüzüme tükürdü.
<gasps> Tükürünce mi kızdın?
Evet.
Tamam. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Her gün de fişi de çekiyordu.
Tamam. Şimdi diğer sorumuza geldik.
Evet.
En sevdiğin telefon markası iki tane söyleme hakkın var.
Ee, birincisi Oppo. Zaten benim telefonum Oppo ve iPhone. Bana hiç iPhone almadı.
Tamam. Ama sen Oppo'yu seviyorsun diye almamışlar.
Evet.
Tamam. En sevdiğin bilgisayar oyunu. Ben tahmin edebiliyorum. Bir tanesini söyleyeyim mi? Roblox.
B, B Fortnite.
Evet, bildin. Bir de şeydir, Fortnite. Evet.
B bilmiyorum.
<laughs> Bu kadar herhalde.
G T A beş.
Tamam, G T A beş ama arada sırada oynuyorsun değil mi?
Evet, arada sırada ben İzmir'de oynuyordum.
Tamam. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi en keyif aldığın an.
En keyif aldığım an oyunda kazanmak.
<laughs> Tamam. Peki en huzurlu olduğun bölge?
Cami.
Ve yani başka bir şey var mı?
Yatak.
<laughs> Bir de evdir herhalde yani.
Evet, evet.
Videodan önce ev falan diyordu o yüzden. Tamam. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi bu soruda da düzenli misin yoksa dağınık mısın?
Düzenliyim tabii ki de. Annem beni düzenliyor.
Yani böyle yatakların, e, yatağın, odan falan hep toplu mudur? Düzenli midir? Yani ben biliyorum ama soruyorum yine de.
Ee, değildir ya.
<laughs> Değil midir?
Evet.
Tamam.
Yoksa çalışkan mısın, tembel misin? Bu da diğer sorumuz. Çalışkan mısın, tembel misin?
Em, evet, çalışkanım.
Aferin sana. Peki dans etmeyi, dans etmeyi sever misin yoksa şarkı söylemeyi mi tercih edersin?
İkisini de kabul etmiyorum, utanıyorum.
<laughs> Sevmiyor musun?
Evet.
Tamam, hemen diğerine geçelim. Şimdi diğer sorumuza geçtim. Ee, hangi mevsimi seversin?
Hangi mevsimi? Tabii ki de
İlkbahar, yaz, sonbahar mı, kış mı?
tabii ki de güneşi severim. Ama evet, yazı severim.
Yaz o zaman. Yaz. Tamam. Şimdi ikimizin karşılaştırdığı sorulara geldik. Ee, hangimiz daha uykucu? Sen uykucusun bu arada.
Evet.
Ben de uykucuyum ama sen daha çok uykucusun.
Evet, ben daha çok uyuyorum.
Tamam. Şimdi diğerine geçiyoruz. Tamam, şimdi diğerine geldik. Kim daha duygusal?
Ben.
İkimiz bence.
Evet, çünkü ben depremzedelere üzülüyorum.
Ya onun dışında da zaten böyle senin hemen gözün dolar. Ben de hemen ağlarım falan. <laughs>
Soğan.
Soğandan evet olabilir belki. Ama bence ikimiz değil mi?
Evet.
Şimdi diğer soruya geçtik. Hayvanları en çok kim sever?
Tabii ki de Fatma. Ama ben sadece köpek ve kuşu severim.
Evet. Yani sen tiksiniyorsun, korkuyorsun biraz, değil mi?
Evet ama eskiden korkuyordum ama şimdi korkmuyorum.
Korkmuyor musun? Tamam. Yani ben de seviyorum hayvanları. Peki kim daha komik?
Ben. Dur bekle.
Evet, Miran daha komik.
Bir tane adam varmış. Sonra da ölmüş.
Bu komik değildi.
Niye? Arkadaşlar bunu gülmeyin. Vallahi yanlışlıkla söyledim.
Evet. Mesela komik olan bir şey biz <laughs>
Ah, dur bekle. Suya ne derler?
ne derler?
Sucuk.
<laughs> Küçük olduğu için. Mesela biz bir kere Miran'la e, içeride oturuyorduk.
Evet.
Şimdi biz yerimizi değiştirdik.
Evet.
Kim? E, ben şey diyordum aslında. Biz bir keresinde Miran'la içeride oturuyorduk. Oyun oynuyorduk. Miran oyunda ayağını benim ağzıma soktu. <laughs> O zaman mesela çok gülmüştük.
Evet. Evet.
Yani sen olabilirsin komik. Değil mi?
Evet, ben komik olurum.
Tamam, diğer sorumuza geçelim. Diğer soru, kim acıyı daha çok sever ve yer?
Ben her gün komiyim. İkimiz.
Evet. Yani aslında ikimiz de o kadar acı yiyemeyiz ama yeriz yani. Bence.
Artık ben yiyorum çok.
Yani evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Kim daha çok bilgisayar oyunu oynar ya da telefondan oynar fark etmiyor.
Ee, Roblox.
Bence sen daha çok oynarsın.
Evet, ben telefondan daha çok oynarım. Ve bilgisayardan.
Daha doğrusu sen daha çok oyun oynarsın.
Evet. <laughs>
Evet. Diğer sorumuza geçtik. Kim daha çok sevimli? İkimiz.
Tabii ki de ikimiz. Ama Fatma gerçek yüzünü göstermediği için
Evet yani. Evet. Daha değil. Şimdi değil. Peki kim daha çok resim yapmayı sever? Ya da galeriye gitmeyi sever falan.
ben resim yapmayı severim de Fatma'ya da galeriye gitmeyi sever.
Resim galerileri falan var ya.
Aa, evet.
Mesela tuval çalışması falan. Onları ben daha çok severim ama Miran kağıtta yapmayı sever.
Evet.
Evet. Tamam. Şimdi başka bir soru var mı? Hemen bakıyorum.
Şimdi bir dakika. Şimdi soru cevap videomuz bu kadardı.
Evet.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi Miran, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Sorularla ilgili.
Ee,
Mesela sana ne sorarlarsa cevap verirsin.
e, mesela bana matematik sorusu sorarlarsa cevap veririm.
Tamam. Ee, peki videomuz bu kadardı. Bitti.
Ee, her <laughs> Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.